Sıfırdan bire hoş geldiniz. Ben Murat. Bu hafta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yapılan bir açıklamadan Google'ın yeni işlemcisine kadar pek çok haberimiz var. Hadi başlayalım. Ne yazık ki ülkemiz bir süredir çok ciddi boyutlarda orman yangınlarıyla boğuşuyor. Bu noktada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılan bir açıklama ilgimi çekti. Açıklama zarar gören bölgelerde hasar tespit işlemleri için dronların kullanıldığı yönünde. Pek önemli bir haber gibi gelmeyebilir ama sonuçlara daha hızlı ulaşılmasını sağlayacağı kesin. Microsoft'un onenote uygulaması için bir seri güncelleme üzerine çalıştığı açıklandı. Açıklamaya göre önümüzdeki bir sene içerisinde onenote Windows on bir görünümüne uygun bir tasarıma ulaşacakmış. Bunun dışında Windows Pen ve Ink üzerindeki yeni özellikler uygulamaya entegre edilecekmiş. Bir süredir konuşulan ama açıkçası pek ciddiye alınmayan bir haber vardı. Google kendi işlemcisini üretiyor deniyordu. Ama bu haber her çıktığında çıkan Pixel telefonlarda yan çipler geliyordu. Sonuç olarak pek çoğumuz bu çıkan çiplerin bahsedilen işlemcinin sadece söylenti olduğunu gösteriyor yönünde görüyorduk. Ve bu hafta Pixel altı ile ortaya çıkan bilgilerle karşımızda Tensor isimli bir işlemci var. Şimdi bu işlemciyle ilgili bilgilere bakarsak Samsung'un beş nanometre mimarisinde üretilecek, sekiz çekirdek olacak, ARM mimarisine sahip olacak. Şimdi bu noktadan bakınca yeni bir cep telefonu işlemcisi olarak düşünülebilir. Hadi gelin biraz diğer ihtimallere bakalım. Neden bahsettiğimi sorarsanız Apple'ın Bionic işlemcisi bir üst versiyonu M bir işlemciye dönüştü. MacBook'larda kullanılmaya başlandı. Bionic işlemcisinin giriş seviyesi Apple Watch'larda kullanıldı. Ama Bionic işlemcisi ilk olarak iPhone'larda kullanıldı. Şimdi Google tarafına bakarsak cep telefonları için bir işlemci ürettiler. Bildiğimiz diğer Google cihazlarına bakarsak geçtiğimiz sene Samsung'la bir anlaşmaya giderek saatler konusunda bir ilerleme kaydettiler. Bunun dışında Chromebook'lar var. Diğer yandan Google'un Nest isimli akıllı ev sistemleri var. Ve bütün bunların yanında Fuchsia denilen bir işletim sistemi var. Şimdi Fuchsia niye burada önemli? Bir düşünürseniz Fuchsia mimarisi açısından en küçük yapıdaki cihazlardan en karmaşık cihazlara kadar her yerde kullanılabilir olarak tasarlanmış. Ve Google'ın şu anda üretmekte olduğu sistemlere bakarsak saatler, cep telefonları, dizüstü bilgisayarlar, bu işlemci daha düşük versiyonları üretilerek ya da daha gelişmiş versiyonları üretilerek bu ürünlerde de kullanılacaktır. Hatta çok fazla ileriye bakarsak büyük ihtimalle Google kendi serverlarını da üretmeye başlayacaktır. Ve açıkçası bu gelişmenin son noktası olarak çok büyük bir ekosistem görüyorum. Tabi diğer taraftan karşımızda Google var. Şu ana kadar pek çok sistemi iptal ettiğini biliyoruz. Ne olup bitecek bekleyip göreceğiz. Genelde bilim kurgu filmleri ve kitapları yeni teknolojilere yol gösterir. Bu haber de böyle bir haber. seksenlerde çıkmış Tron filmini örnek alan Arcadia T V, sanal gerçeklik içinde Tron gibi bir oyun üretiyor. Tanıtımı geçen hafta yapılan oyun alışılmışın dışında fiziksel hareketler gerektiriyor ve bol bol neon tasarımlar içeriyor. Merak edenler firmanın internet sitesinden tanıtım videosunu izleyebilirler. İnternet reklamlarında dolandırıcı hikayelere rastlamak sıradan bir durumdur. Bu hafta Google tarafından durdurulan bir dolandırıcılık olayı oldukça ilginç geldi. Olayı kısaca tarif etmek gerekirse kendilerini Brave internet tarayıcısı gibi göstererek reklam veren bir grup dolandırıcı, reklamda verilen sayfaya ulaştığınızda zararlı yazılım içeren bir Brave tarayıcıyı indirmenizi bekliyorlar.
Ve bunu fark eden Google reklam kampanyasını durduruyor. Sonuç olarak yayınladıkları reklamlar üzerinden yasal sorumlulukları var. Yani mecburiyetten de olsa rakiplerinin adının karalanmasını engelliyorlar. Şimdi gelelim son dönemin belki de en troll haberine. Birkaç haftadır üç D F X firmasının geri geleceği hakkında söylentiler yayan bir Twitter hesabı vardı. Hatta hesabın adı üç D F X Official'di. İddiaları da oldukça komikti. Mesela P C I veri yolu üzerinden üst seviye ekran kartlarına kafa tutabilecek bir ekran kartı çıkartmayı hazırladıklarını söylüyorlardı. Buradaki ayrıntı P C I veri yolu olmasıydı. Şu anda kullandığımız veri yolu P C I Express veri yolu. Ve açıkçası oldukça yüksek bir hız farkı var arada. Ve bir ara Ray Tracing konusunda da iddialı olduklarını söylediler. Bu gibi iddialar ile birkaç hafta yayında kalan Twitter hesabı şu anda kapanmış durumda. Ve hoş, bu da ekran kartı ismini yeniden görmek güzeldi. Gelelim hızlı haberlere. Intel'den sızan bir bilgiye göre Thunderbolt beş U S B Type-C yapısında olmaya devam edecek ve bu seferki V G aktarım hızı seksen gigabit bölü saniyeye ulaşacakmış. Söylentilere göre Facebook, WhatsApp'ta şifreyi bozmadan reklam entegre etmek için bir grup yapay zeka uzmanını görevlendirmiş. Bir WhatsApp haberi daha var. Yeni eklenen özellik sayesinde kullanıcılar bir kez görüldükten sonra silinen resimler ve videolar gönderebilir hale geldi. Yapılan açıklamada hala ekran kaydetme yapılabileceği notu da eklenmişti. Facebook tarafından hazırlanan bir blog yazısıyla yeni ayarlar menüsü tanıtıldı. Microsoft'tan Panos Panay Twitter'da yaptığı paylaşımla Windows on birde bulunan Focus Session'a Spotify'ı entegre etme üzerine çalıştıklarını açıkladı. Açıkçası ne zaman çıkar diye bekliyordum. Sonunda Windows on birin malware taşıyan versiyonu da internete düşmüş. Ookla tarafından yapılan bir açıklamaya göre Elon Musk'ın sahibi olduğu Starlink ortalama doksan yedi nokta yirmi üç megabit bölü saniye hızla indirme yapabilir duruma gelmiş. Bu arada Dipnot şu anki kullanıcı sayısı doksan bin civarına ulaşmış. Bir süredir kargaşada olan Blizzard'da C E O Eckenbrock görevinden ayrıldı. Yerine Jenny O'Neill ve Mike Ybarra ortaklaşa geçeceklermiş. Avrupa Birliği Amazon'a sekiz yüz seksen yedi milyon dolar ceza verdi. Sebebi ise Avrupa Birliği'nin kişisel verileri işleme kanununa aykırı şekilde davranmaları gösterildi. I R S'in bu mali yıl içerisinde bir nokta iki milyar dolarlık kripto paraya el koyduğu açıklandı. TikTok'un Instagram'daki gibi hikayeler sistemini test ettiği söyleniyor. Bir başka söylenti Samsung'un Eylül ayında iki yüz megapiksellik kameraya sahip bir telefon tanıtacağı yönünde. Elon Musk'ın sahibi olduğu Neuralink, Kapital Fonu liderliğinde iki yüz beş milyon dolarlık yatırım aldığını açıkladı. Uzun süreden beri var olan Rickroll mimini biliyorsunuzdur. Geçtiğimiz hafta YouTube'da bir milyar izlemeye ulaşmış. Meksika'nın en üst seviye güvenlik yetkilisi tarafından yapılan açıklamaya göre ülkedeki yetkililer tarafından Pegasus casus yazılımına altmış bir milyon dolar harcama yapılmış. Estonya hükümeti tarafından yapılan bir açıklamaya göre ülkedeki iki yüz seksen binden fazla vatandaşın pasaport bilgileri çalınmış. Son haber yine eğlenceli olsun. Dünya çapında güvenlik güçlerinin görevi yasa dışı işlemlerin önüne geçmektir. Bu ister hırsızlık olsun, ister cinayet, isterse dijital suçlar olsun. Polonya'nın başkenti Varşova'da yaşanan ise biraz trajikomik bölgede. Polis karakolunda görevli sivil bir bilgi işlem çalışanı kaçak olarak bitcoin madenciliği yaparken yakalanmış. Ve ne kadar süredir bu işlemi yaptığı hakkında kesin bir bilgi yok şu an için. Son not olarak önümüzdeki hafta şehir değişikliği yapmam gerekiyor. Yayın olmayabilir. Şimdiden özür diliyorum. Bu haftanın ücretsiz oyunları Battlefield beş Amazon Prime Gaming'de ücretsiz olarak dağıtılıyor. Epic Games'teki ücretsiz oyunlar ise Plague Tale Innocence, Ve Minute. Oynamadıysanız Minute'i tavsiye ederim. Bu haftalık benden bu kadar. Eğer bu konularla ilgilenen tanıdıklarınız varsa paylaşırsanız sevinirim. Bu hafta farklı bir kapanış olacak. Önümüzdeki hafta ben burada olamasam bile sonraki hafta cumartesi ben yine buradayım. Beklerim.